Herkese merhaba. 2023 yılının 7. gününün son saatlerini geride bırakırken Kriter Haber ekranlarında gündemden notlarla karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz. Balıkesir'de yapay zeka buluşması. Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi tarafından Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin katkılarıyla düzenlenen Teknoloji ve İnovasyon Zirvesi Herkes için Yapay Zeka temasıyla gerçekleştirildi. Alanında uzman 12 akademisyenin katıldığı zirvede Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz şehri gençler için hazırladıklarını söyledi. Teknoloji ve İnovasyon Zirvesi'nde gençlere hitap eden Yılmaz, "Gençler, sizi bir yere göndermeye niyetimiz yok. Balıkesir'i, bu güzel şehri sizin için hazırlıyoruz. Sizler bizim zafer kuşağımızsınız" dedi. 6 Eylül Balıkesir'in Cazibe Merkezi. 6 Eylül Belediyesi tarafından Bahçelievler Mahallesi'nde yapımı tamamlanan Gazi Mustafa Kemal Atatürk Yaşam Kompleksi vatandaşlarımızın hizmetine açıldı. İçerisinde kapalı yüzme havuzu, fitness salonu, çocuk oyun grupları, basketbol ve voleybol sahalarının bulunduğu merkez 6 Eylül'e ve Balıkesir'e çok yakıştı. Engelsiz ilçe İvrindi. Engelsiz yaşam için ilçesinde bulunan tüm engellilerle birebir ilgilenen İvrindi Belediye Başkanı Yusuf Cengiz, tüm engellerin sevgiyle ve birbirimize kenetlenerek aşılacağını söylüyor. İvrindi Belediye Başkanı Yusuf Cengiz, tüm yatırımlarını sosyal belediyecilik ve hizmet belediyeciliği alanında yoğunlaştırdı. Bu esnada ilçesindeki engellilerle birebir ilgilenen Başkan Cengiz, ilçeyi engelsiz ilçe haline getirme gayretinde. Özel okul fiyatları uçtu, devletten düzenleme geldi. Milli Eğitim Bakanlığı'nca yapılan düzenleme ile özel okulların ara sınıf dönemindeki artış oranının yıl sonu TÜFE oranını ve bakanlığın belirlediği miktarı geçemeyeceği bildirdi. Özel okullardaki bu fiyat artışı son günlerde ciddi manada gündem olmuştu. Seçim tarihi güncelleniyor. KRİTER Haber olarak geçen ay bir analiz yazısı yazmıştık ve seçim tarihinin güncelleneceğini sizlerle paylaşmıştık. Geçen zaman içerisinde önce AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, akabinde Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı peş peşe açıklamalarla seçim takviminin güncellenebileceğini duyurdu. Şu an için kulislerde her ne kadar 30 Nisan ve 14 Mayıs tarihleri ön plana çıksa da biz KRİTER Haber olarak seçimlerin 23 Mart'ta başlayacak olan Ramazan ayından hemen önce yapılacağı kanaatindeyiz. Bu arada yine geçen haftalarda iki tur şeklinde AK Parti Balıkesir Milletvekilliği için bir anket düzenlemiştik. Anketimize ciddi bir katılım olmuştu ve Balıkesir'de bu anket ses getirmişti. Biz size söz verdiğimiz gibi anket sonuçlarını AK Parti Genel Başkan Yardımcılarına ve ilgili yetkili birimlere teslim ettik bu hafta itibariyle.
Bundan sonra resmi başvurular başladıktan ve bittikten sonraki o süreçte bir ara olacak biliyorsunuz. YSK'ya listeler teslim edilene kadar. Belki o esnada bu kez de resmi aday adayları için de tekrar bir anket yapabiliriz. Covid-19 sil baştan. Kış mevsimiyle birlikte artan Covid vakaları ve çeşit çeşit virüsler hepimizin malumu. Herkes hastalıktan kırılıyor. Bundan dolayı Avrupa'da başta Belçika olmak üzere birçok ülke özellikle Çin'den gelen turistler ya da yabancı misafirler için negatif Covid-19 test sonucu zorunluluğu getirdi. Amerika'da artık Türkiye diyecek. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price yaptığı açıklamada Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği'nin talebi üzerine bundan sonra tüm yazışmalarda ve söylemlerde Turkey ifadesi yerine Türkiye ifadesi kullanacaklarını söyledi. İşte büyük devlet, işte dünya lideri. Sevgili dostlar, bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.